Herkese merhaba. Maalesef video erişimim şu anda biraz kısıtlı. Dolayısıyla biraz daha sözlü olarak gideceğim. Şimdi aslında önce bir herkesin bildiği bir şeyi söyleyeyim. Ne oluyor? Onu bir tartışalım. Ondan sonra da bundan sonra neler olabileceği kısmına bakalım. Sonuç itibariyle virüs kaynaklı bir şekilde insanların erişimi, yani sadece insanlar değil artık mal ve hizmet erişimi de Avrupa Birliği için konuşuyoruz ya, işte sermaye, insan hareketi, bunların hepsi sınırsız, mal, hizmetler sınırsız bir şekilde engelsiz yapılabiliyor. Şu anda bunun dünyanın her tarafında kırılmaya başladığını gördük. Dolayısıyla insanlar korkudan dolayı dışarıya çıkmıyorlar, alışveriş yapmıyorlar. Maalesef önemli bir kısa vadeli olmasını umuyorum işsizlik ortaya çıkacak. Aynı zamanda da şirketler açısından bakarsanız artık satışları kesildi. Herhangi bir nakit akışı yok. Dolayısıyla da işler kötüye gidiyor. Ama bunun finansal piyasaya yansımasında şöyle bir bacağı daha olduğunu söylemek mümkün. Dönüp de baktığınızda bir şirket, Çin'deki bir şirket, evet satışları, gelen nakit akışı vesaire kesildi ama bu şirketin piyasaya olan borçları var. Yani piyasadan kastım kendi tedarikçilerine olan borçları var veya bir başka şirket ona fonlama sağlıyordu, satışlarla bu fonlamayı kapatıyordu. O tarafta problem var veya bonosu var piyasada, bunun itfası geldi veya kredisi var, bunun çevrilmesi gerekiyor. Dolayısıyla birincisi Amerika dışında ciddi bir kesimin dolar bulmasını gerektiren bazı koşullar söz konusu. Bu doları nasıl bulacaksınız? Birkaç şekilde olabilir. Birincisi, kendi paranız vardır. Bankada tuttuğunuz, işlerin gitmesi için tuttuğunuz dolar vardır. Onu tutarak, onu kullanarak yapabilirsiniz. İkincisi ne? Çalıştığınız şirketler size bunu sağlıyor olabilir. Yani büyük şirketler, Apple size bu dolar fonlamayı sağlıyor olabilir veya Mittal sizin çelikle ilgili yaptığınız işlemlerde size bir hazine gibi davranabilir. İkincisi bu. Üçüncü alternatif ne? Bankacılık sistemi üzerinden bu doları bulabilirsiniz. Şimdi bu aşamaları biz geride bıraktık gibi gözüküyor. Nereden bunu söyleyebiliyorum? Piyasadaki işte sonra çok teknik söylüyorsun falan diyeceksiniz. İşte overnight index swap'lar, FRA'lar vesaire, bunlardaki gelişimlere baktığınızda bir problem olduğunu, artık bankacılık sisteminin de kendi bilançosunu veya kendi dolarlarını oyuna koymadığını görebiliyoruz. O zaman ne olacak? Döneceksiniz merkez bankalarına, diyeceksiniz ki kurtar beni çünkü operasyonlarım çökmek üzere. Dolayısıyla merkez bankaları gelecek. Bir kısmı likit kendi tuttuğu rezervlerinden, bir kısmı belki de likit olmayan Amerikan tahvillerine bağlı rezervlerden vesaire satışa geçmek zorunda kalacak. Peki bundan sonraki adım ne? Herkes Çin değil. Hatta Çin'in bile baktığınızda kendi para tabanıyla karşılaştırdığınızda aslında o kadar büyük bir rezervi yoktur. Bundan sonraki adım ne? Bundan sonraki adımda dönüp dünyadaki Tek merkez bankası Fed'e bize dolar sağla demektir. Dolayısıyla o yüzden geçtiğimiz haftalarda da Fed ilk faiz indirdiği günden beri swap line'ların mutlaka açılması gerekir diyordum. Şimdi swap line açıldı. Sabah da paylaştım. Geçen hafta da söylemiştim. Mesela Bank of China ile Bank of Korea ile swap line'ları yok. Bunlar aslında o bölgedeki işte Japonya'da mesela var. Japonya'nın üzerinden, finansal sistem üzerinden çıkıp gidecek. Şimdi <clears throat> bugünkü kararı yorumlarken quantitative easing nedir o konuya hiç girmeyeceğim. Çünkü hakikaten tamam para basımıdır, teslim oldum ben de ama şunu söyleyeyim. Euro dolar piyasasının ne olduğunu anlamanız gerekiyor ki insanların, kurumların dolara erişimini anlayabilirsiniz. Şu andaki varlık alımı işe yaramayacak. Çünkü zaten 4,5 trilyon dolarlık bir bilançodan bahsediyoruz. Fed'in bilançosu yetersiz değildi veya baktığınızda getirilerin seviyesi daha fazla faiz indirmeyi gerektirmiyor. Aynı şey faiz indirimiyle de ilgili. 1,5'ta şirketler yatırım yapacaktı ama faizler çok yüksekti. Piyasa getirisinin çok üzerinde bir faiz vardı da şimdi sıfıra çektiğiniz zaman şirketler yatırım yapmayacak. Faiz indirmeyi elbette mantıklı veya varlık alımıyla spreadlerin aşağı çekilmesi kredi piyasasını elbette rahatlatır. Ama kredi piyasasındaki asıl başı belada olanlar kimler? Şirketler veya hane halkı veya eyaletler veya belediyeler. Dolayısıyla bunlara yönelik adımlar atılması gerekiyor. Bundan sonraki adımı size söyleyeyim. Muhtemelen Fed'in kendisi değil, fikirlerinden biri, çünkü bunu hazine yapmak durumunda kalacak. 2008 krizinde TARP diye bir uygulama vardı hatırlarsanız. Sorunlu varlıkların satın alınmasına yönelik bir adımdı. Şu anda bir havayolu şirketi iseniz veya bazı bankalar veya bazı önemli örneğin denizcilik şirketi iseniz bunların bonolarında, bunların commercial paper'ında, yani haftalık günlük çıkardığı kağıtlarda da uzun vadeli çıkardığı kağıtlarda da problemler var. Dolayısıyla hazine ve Fed bu piyasaya muhtemelen saldıracaktır. Bu piyasayı kontrol altına almaya çalışacaktır. Quantitative easing gerçekten düşünüldüğü, insanların hayal ettiği şey olsaydı ne altın ne Bitcoin bu seviyelerde olurdu. Çoktan bugün yukarı patlamış olduğunu görürdünüz. Sadece Euro'da, o da geçici olmak kaydıyla bence bir toparlanma görüyorsunuz. Bunun da nedeni swap piyasasının açılması. Faizleri aşağı indirmesi değil Fed'in. Yani bir faiz makası üzerinden piyasa rahatlamış değil. Doları gerileten şey varlık alımı da değil, swap piyasasına erişim. Dolayısıyla söyledim az önce, TARP gibi bir adımın da atılması gerekecek reel sektörü toparlayabilmek için. Bu reel sektörle ilgili kısım. Bir de bunun tabii tüketici kısmı var. Yani işsiz kalacak olanlar açısından mortgage'ınızın faizinin biraz düşüyor olması çok da önemli bir rahatlama değil. Dolayısıyla burada da Hong Kong'da yapıldığı gibi bir nevi bir çek yazılması gerekiyor. Bu da yine hazinenin aslında yapması gereken bir şeydir. Dolayısıyla büyük ihtimalle hane halkının desteklenmesini de gerektirecek adımlar lazım. Buradaki problem ne? Buradaki problem şu, bunlar politikacıların onayından geçmesi gereken adımlar. Dolayısıyla politikacılardan da bu adımlar gecikmeli gelecek korkusu var. Şimdi bono piyasasında dünkü notumda paylaştım size. Dikkat ederseniz eksi getirili şeylerin yükselmeye başladığını, tahvillerin miktarının düşmeye başladığını söylemiştim. Şimdi bugün de bakarsanız hala bu problemin devam ettiğini göreceksiniz. Bugün de hala bazı Avrupa tahvilleri yükseliyor. Hangileri yükseliyor? Evet, elbette Almanya yükselmiyor ama Fransa yükseliyor, İtalya yükseliyor, İspanya yükseliyor, Portekiz yükseliyor, İsveç yükseliyor. Dolayısıyla şu anda piyasa şunu söylemeye başladı. Avrupa Birliği bu işin içinden ancak paket açıklayarak çıkar. Ancak paket açıklayabilecek ülkeye baktığımızda sadece Almanya var. O da hala tamam açıklayacağım merak etmeyin diyor. Diğer ülkeler paket açtığı zaman enflasyon yok, büyüme yok, vergi geliri yok, bütçe açığı gelecek. Dolayısıyla açıklanan paket zaten %130'larda olan İtalya'nın borç oranını arttıracak. Daha ötesinde bankacılık sektörü geri dönmeyen krediler, geri dönmeyecek krediler nedeniyle daha da zorlanacak. Bundan dolayı artık piyasa bu kadar panik bir günde Fed'in bütün bu yaptıklarına rağmen Avrupa tahvillerini satıyor. Tekrar söylüyorum, problemin çıkacağı nokta bazı Amerikan bankaları konuşuluyor. Kesinlikle doğru değil. Problemin çıkacağı nokta Avrupa tarafı, oradaki bonoları yakından takip etmemiz gerekiyor. Gelelim altın gümüş konusuna. Şimdi dünkü mailimde çok detaylı paylaştım. Lütfen o kısmı tekrar okuyun. Altın ve gümüşte iki tane problem var. Birincisi altın ve gümüşte sadece olmayan problem. Yani bir hedge fon eğer pozisyonda yakalandı ve kaldıraçlı diyelim teminatınızı daha fazla teminat isteniyorsa, teminatta şu anda işleyen teminat hangisi? Bakın sadece Amerikan tahvilleri değer kazanıyor. Diğer tarafta Alman tahvili de bir kenara koyalım ama Fransız, İtalyan tahvili koyduysanız çalıştığınız kurum muhtemelen şunu diyecek. 1 dolarlık tahviline sana 70 sent veriyordum ama şu anda 1 dolarlık tahviline 50 sent veririm. Ya daha fazla teminat getir ya aradaki fark kadar fonladığın pozisyonu kapat. Bunu yaptığınızda piyasaya otomatik satışlar geliyor. Birincisi altın ve gümüşteki satışların kaynağında bu var. Yani İsviçre'deki bankalarla vesaire konuştuğunuzda çoğu kurumun ve kişinin margin call'ları karşılamak için altın ve gümüş satmak zorunda kaldığını göreceksiniz. Birincisi bu.
İkincisi yine dün çok detaylandırdığım, blogda da defalarca yazdığım konu. ETF'ler yani pasif yönetilen fonlar piyasada, bu algoritmaları vesaire unutun, piyasanın en önemli aktörleri son yıllarda aslında pasif fonlar oldu. Yani pasif fon nedir? Siz 100 doları getirdiğinizde bu hisse fonsa benchmark endeksteki hisseleri alıyor. Bono fonuysa benchmark bonodaki bonoları alıyor. Bu ne demek? Aktif fona gittiğinizde ya Tesla çok pahalı veya bu krizden işte ilaç şirketleri iyi etkilenecek ama Apple kötü etkilenecek şekilde karar veren kişi ortada yok. Çünkü pasif bir fonda bakıyor Tesla'nın ağırlığı şu kadar mı? O zaman ben fiyatına bakmam, burada Tesla alırım diyor. Veya eksi tahvilli bir bono var, ben bunu niye alayım diyecek olan, eksi getirili bir bono var, ben bunu niye alayım diyecek olan bir aktif fon yöneticisi yok. Bunun karşısında bir pasif fon var. Bakıyor MSCI bono fonunda bunun ağırlığı mı var? O zaman eksi getirmesi beni ilgilendirmez. Ben bu eksi getiren fonu alırım. Dolayısıyla o eksi getiren fon daha da eksi tarafa geçiyor. Bu kriz durumlarında bundaki problem nedir? Kriz durumlarında aktif bir fon, yani bugün bana çok sayıda şunu mu alalım bunu mu alalım diye soran yatırımcı var. Kriz durumunda aktif bir fon alım tarafına gelirken, yani piyasa likiditesinde satıcı kadar alıcı da önemli, likidite tarafını oluştururken pasif fonlarda böyle bir durum yok. Şu anda hiçbir pasif fon fiyat düştü ben alayım mı demiyor. Sadece gelen çıkış emrini piyasaya yolluyor. Dolayısıyla birbirini tetikler şekilde işte bunu altın ETF'lerinde görebiliyorsunuz. JNUG hafta sonu çok tartışıldı. Belki siz de görmüşsünüzdür. Cuma günü %60 küsür düştü bu Triple Bull ETF. Bunlar otomatik satışlara neden oluyor. Tabii otomatik satış geldiği zaman hop yine teminat olayına gidiyorsunuz vesaire. Bunların hepsi birbirini tetikliyor. Dolayısıyla şu anda hala bir globalde çok ciddi bir dolar talebi var ama Fed'in attığı bu adım kritik bir adımdı, faydalı olacaktır diye düşünüyorum. İkincisi, reel sektörü toparlamak için TARP tarzında bir açıklama gelmesi gerekiyor. Üçüncüsü, işte faiz indi, varlık alımı geliyor, altın, bitcoin kopacak. Bu söylemlere kesinlikle inanmayın. Tekrar aynı şeyi söylüyorum. Basılan bir para yok ortalıkta. Üstelik insanlardaki dolar talebi, global dolar talebi sistemsel nedenlerden dolayı çok yüksek. Burada da Euro basisleri takip etmemiz gerekiyor. Euro'yu belli bir ölçüde ayakta tutan bu. Bir TARP tarzı açıklama gelirse son derece pozitif olacaktır. Şimdi ne alalım ne satalım kısmına sadece bunu bizim yatırımcılarımızın durumunu, taleplerini gördükten sonra net bir cevap verebilirim. Ama şu cevabı vereyim. Önce şunu söylüyorum. Bilmiyorum. Herkes bilen insanlar var. Çok emin konuşuyorlar. Onlara başvurabilirsiniz ama ben şunu söylemek istiyorum. Bir, şu anda getiriye ihtiyacınız var. Bu üç yoldan gelebilir. Bir mevduattan, bir bonodan veya temettüden. Hangisini seçeceğiniz size bağlı. Yani kalkıp da şunu diyebilirsiniz. Şu anda petrol şirketleri bence çok ucuz. Dolayısıyla ben buradan alım yapabilirim. Buradan alım yaptığınız zaman ciddi bir anlamda temettü veren petrol şirketleri olabiliyor mesela. Dolayısıyla temettüyü, geliri bu bacaktan sağlayabilirsiniz. Ama bir başka yatırımcı açısından çok da mantıklı olmayabilir bu. Yine söylüyorum, işte bankacılık sisteminde mevduata gidebilirsiniz veya herhangi bir şekilde bundan tedirginseniz bir bono tarafına gidebilirsiniz. Bunların hepsi alternatifler. Yani Exxon'un şu anda temettü getirisi 9.13. İkinci alternatif olması gereken portföyde finansal sistemin bir kırılmaya gitmesi durumunda yükselecek olan varlıklar. İşte burada herhangi bir alacak, verecek veya itfa eden veya ihraç eden olmadığı için altın, gümüş, bitcoin ön plana çıkacaktır. Yalnız şunu unutmayın, tekrar söylüyorum. İlk başta piyasa dolar talep edecek. Piyasa çöküyor olsa bile ilk başta dolar talep etmek zorunda. O yüzden işte Amerikan dolarını satıyorlar, bilmem ne alıyorlar falan. Çok popüler bunlar, biliyorum, çok heyecanlı hikayeler ama para kazandırmayabilir. Bu noktada sistemin dışında, sistemde alacak verecek olmayan varlıklar altın, gümüş, bitcoin gibi varlıklar. Üçüncü konu ne? Üçüncü konu likit olmak. Neden likit olmak? Herhangi bir ihtiyacınız çıkabilir veya piyasada herhangi bir fırsat bulabilirsiniz. Burada da tabii nerede, hangi ülkede alım yapmayı düşünüyorsanız o para birimi geçerli ama ana para birimi hala dolar olmasından dolayı dolar, yani euro, TL ama benim tercihim ana para birimi sistemde dolar olduğu için dolar bulundurmak. Yani üçlü bir burada silsile var. Burada hangisine ağırlık vereceğiniz tamamen size kalmış. Dediğim gibi birebir görmeden çok fazla bir şey de diyemem. Burada son bir şey söyleyeyim. Ondan sonra aradan çıkayım. Ben virüs konusunun birkaç ayda sona ereceğini düşünüyorum veya bir aşı geliştirildi denildiğinde sona ereceğini düşünüyorum. Ama bu tamamen kahvedeki bir adamın düşündüğünden farklı değil. Yani hakim değilim, bilim insanı değilim bu konuya. Dolayısıyla bu ciddiye alınabilecek bir fikir mi onu bile bilmiyorum. Ama böyle olması durumunda piyasadaki likiditeyi hiçbir merkez bankası çekemeyecek. Yani Fed kalkıp piyasada her şey düzeldi, bakın aşı da bulundu, ben artık varlık alımını 700'den 200'e çekiyorum diyemeyecek veya faizleri arttırıyorum diyemeyecek. Dolayısıyla globalde çok anormal bir likidite ile karşı karşıya kalacağız. Bu olduğu zaman asıl balonların çok ciddi anlamda şişebileceğini düşünüyorum. Bu ikinci aşama, arada şey geliyor, bu hastalık Kontrol altına alınana kadar doğru adımlar atılacak mı atılmayacak mı geliyor. O kısmı tabii bilemiyorum ama sabahki yorumunda da gördüğünüz swap hariç diğer enstrümanlar şu andaki problemi çözebilecek enstrümanlar değil. TARP tarzında veya commercial paper alımı tarzında doğrudan reel sektörü rahatlatacak adımlar atarsanız ekonomi yine küçülür. Bunun hiçbir kaçarı yok. Zaten Çin örneğinde bunu çok net bir şekilde görebiliyorsunuz. Ekonomi yine küçülür ama en azından batmaların önüne geçersiniz ve ondan sonra gerçekten eğer bir toparlanma geliyorsa hızlı bir şekilde o toparlanma kendisini gösterecektir. Herkese iyi günler diliyorum. Gelişmelere bağlı olarak belki biraz daha video çekemesem bile benzer ses kayıtları paylaşırım.